Başınız fazla yukarıda. Sen de kimsin?
Kakashi nerede? Söyle çabuk.
Eğer başını eğmezsen...
Bir daha soruyorum. Cevap ver ve gitmene izin vereyim.
<laughs> Eğer bana bir kere bile vurabilirsen istediğin her şeyi yapacağım.
Kes sesini.
Çok konuşuyorsun.
Beklediğimden de zayıfsın.
Seni aptal. En iyiyin bu muydu yani?
<laughs> Amaterasu. Zamanımı çalıyorsun.
Oldukça hızlısın ha. Fena değil. Kayboldu.
Tüm gücün bu mu?
<laughs> Bayağı eğlenceliydi.
Gezegen yıkımı!
Güzel hareketler. Bayağı bir iyisin. Ama alan genişletme. Şeytani tapınak. <laughs>
Öncesine göre daha farklı bir aurası var. Tam da sırasıydı. Yine de önce bu adamdan kurtulmalıyım. Yeter bu kadar. Böyle saçma hareketler beni öldüremez. Üçüncü saldırıyı kullanacağım. Susanoo! Yok ol!
Ne dönüyor lan burada?
Bekle. Ne yaptığını sanıyorsun?
Seni Gojo Satoru sanmıştım. Yanılmışım. Neyse, bırak da oyuncağımla oynayayım.
Buna izin veremem. Sakura!
Tamam.
Benim için şu yaralı adama göz kulak ol. Bu aptalı ben hallederim.
Acıttı mı? Ne oluyor be? Hiç de kötü değil.
Demek böyle bir yeteneğin var. Güzel. Ama artık sonun geldi. Işıldayan bıçak!
Itachi, neden bu kadar geciktin?
Söyle hadi.
Sen neye bakıyorsun?
Kaçamazsın. Hay böyle işin. Çakram bitmek üzere.
Ha?
Hey, nereye gidiyorsun?
Ölmek ister misin insan parçası?
Bana mı güldün sen?
Buraya aradığım bir şey bulmaya geldim. Lütfen burnunuzu sokmayın. Sizi öldürmek gibi bir niyetim yok.
Buz formu. Buzun sakinliği. Karşılık vermeye kalkma.
Bu şekilde konuşmadan önce kendine bakmanı tavsiye ederim. Zaten Genjitsu'mun içindesin.
Bu da ne?
Aramızdaki güç farkı bu işte.
Ne yaptı bu adam?
Bakalım ne kadar dayanabileceksin.
Ne yazık. Yapabileceğin hiçbir saldırı bana işlemez. Sorun nedir? Korkuyor musun?
<sighs> Sinir bozucu.
Hop!
Sen de kimsin?
Bunları sen mi yaptın?
<laughs> Sana mı soracağım? Canım ne isterse onu yaparım.
Sana gününü göstereceğim. Seni şeytan! Hadi! Gel bakalım!
Lanetli enerji mi bu? Hayır.
Neden? Bunu neden yaptın?
Bir nedeni mi olması lazım?
Şerefsiz!
Ne oldu şimdi? Neden bana beni öldürecekmiş gibi bakıyorsun ki?
Kim bilir kaç kişi öldü. Nasıl bu kadar yüzsüz olabiliyorsun? Kurama! Acı çektiğinden emin olacağım.
Bu öyle diğer jutsular gibi değil. Hadi bakalım. Cehenneme gitme vaktin geldi.
Ne oluyor?
Naruto, ne oldu?
Etrafta çok fazla masum insan var. Başka bir yere gitsek daha iyi olacak.
Sen onları boş ver. Ben hepsini öldüreceğim zaten. Ne oldu şimdi? Pek iyi görünmüyor gibisin. Bir derdin varsa dinlerim. Aa, insanlar mı? Boş versene. Hepsi zaten birer çöp parçası.
Şerefsiz! Kes sesini!
Bu kadarını beklemiyordum.
Biraz sert vurdum sanki. Ama söylediğine göre Kakashi yakınlarda olmalı.
Evet doğru. Yapacak çok işimiz var.
<laughs> İyi ki son anda bir klon yaratmışım. <laughs> Klonumu geri çağırıp büyü gücümü yenileyebilirim. Ben kaçıyorum.
Ha? Bekle!
<sighs> Yoruldum lan. Bu darbeyi savurmak için neredeyse tüm büyü gücümü kullandım. O saldırı beni öldürmek üzereydi. Yine de önemi yok. Diğerlerinden birazcık daha güçlü o kadar.
Söyle bakalım. Nasıl ölmedin? Neden hala yaşıyorsun? O kadar insanı öldürdükten sonra hala nasıl yaşıyorsun?
Anlıyorum. Seni nasıl alt edeceğimi çok iyi biliyorum. <laughs>
Ne oluyor?
Ne oldu lan? Vursana. Hadi vur.
Bu adamın sorunu ne?
İstediğim de bu zaten. Çocuğu esir aldım.
<laughs>
Kaçma!
Ama...
Benimle gel.
Bu da kim? Egoistin teki olduğu kesin.
Yani eğer o parmağı yemezsen seni kontrol edemiyor. Doğru mu anladım?
Ha.
Demek öyle.
Hey Naruto.
Itadori.
Kakashi! Sakura!
Naruto!
Naruto?
Ne oluyor lan burada?
Kugisaki? Nanami de mi burada?
Bu adamlar da kim böyle? Hepsinde şu gözlerden var. Ayrıca şu yaralar. Anladım. <laughs>
Demek bu çocuğun vücudunda saklanıyor. Ne düşündüğünü biliyor. Haddini bil.
Neden? Neden burada toplandınız?
Sabırlı ol. Sana neler olduğunu teker teker açıklayacağım. Ama önce büyük güçlerini toplamamız gerekiyor. O adam da gelmiş olmalı.